Merhaba arkadaşlar, şimdi size nasıl Tycoon yapılacağını göstereceğim. Toolbox'ımızı açalım. Buraya Kit Tycoon yazıyoruz. Ve en baştaki şunu alıyoruz. Ve koyduk. Şimdi arkadaşlar, e, Kit bir YouTuber, onu söyleyeyim. Onun yaptığı bir Tycoon, onu kullanıyoruz. İşte daha çok kişi Tycoon yaparken bunu kullanıyor. Neden diye sorarsanız çünkü, çünkü e, ama nasıl kullanıyor? Buna hareket etmiyor. Bu sağa sola gelmiyor. Nasıl yapacağız falan. E, nasıl bir kat daha açacağız? Bir kat at, tabii ki bir kat atmak için başka şeyler koymanız gerekiyor. Onu diğer videomda göstereceğim. Ee, diğer videomda göstereceğim. Ee, o yüzden bana abone olup e, videomu beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Ee, işte hatta yorumlara da koyacağım şeye. İşte bunu mesela sağa sola götürmek için bir şey yapmışlar. Onu e, onu işte almanız gerekiyor ama Robux'suz, merak etmeyin. Bu arada Robux çekilişi de yapacağım ama Robux çekilişi yapacağım ama şu anlığına değil. Ama bir yakın zamanda planlıyorum Robux çekilişini. Gördüğünüz gibi oluyor. Size bunu en son halini göstermem burada çok uzun sürmez aslında ama uğraşmayın diye. Şimdi size şöyle göstereyim. Sonunda şunu saymazsak şunu silelim. Sonra böyle bir şey oluyor. İşte şurada e, lazer kapı oluyor. İşte bura, burada işte kaç şey var. İşte şuradan işte şey kazanıyorsun. Burada bu yerin rengini falan değiştirebiliyorsun. Arkadaşlar bir videoluk bu kadar. Diğer videolarım için bana abone olmayı, bir daha söylüyorum, abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.